Evet, dediğin gibi her sabah bir neredeyse ben bugün bile saat 6.30-7 arası uyandım, bir operasyon var mı diye bakıyorum yani. Ona o hale çevirdiler bu ülkeyi. Demokrasiden artık vazgeçmek değil, bu faşizm diye tanımlamak gerekiyor. Bunun adı faşizmdir. Yani toplumun önemli kesimleriyle şiddet ve yargı sarmalıyla, yargı kılıcıyla uğraşmanın adı faşizmdir. 12 Eylül'de bile biz böyle koşulları yaşamadık. Yani belli bir davalar olurdu, belli operasyonlar olurdu, dururdu operasyonlar. İlk 6 ay hiç yapılmadı. 6 aydan sonra süren operasyonlarda bir yıl kadar sürdü. Ondan sonra yargılamalar başladı. Burada ki oradaki yargılamalar da kendi iç hukuklarına göre yapardı 12 Eylülcüler. Yani askeri mahkemelerde ama kendi iç hukuklarının uyarlardı o hukuklara. O hukuklarda olan delilleri ararlardı. Ona göre cezalar verirlerdi. Ben birçok kez yargılandım 12 Eylül mahkemelerinde. Bu kadar kuralsız, bu kadar çerçevesiz, bu kadar uydurma suçlarla falan yapıldığını görmedim. Şimdi çok daha kötüsünü görüyoruz. 12 Eylül'de delile bakarlardı, üzerine verilen ifadeye ve senin kabulüne bakarlardı, ona göre ceza verirlerdi. Bir de suçu uydurmazlardı senin, sana bir suç vardır, onun üzerinden yürürlerdi. Veyahut da onların iddia ettiği tabii bir suç vardı. Onun üzerinden giderlerdi. Şimdi bakıyorsunuz suç uydurup operasyon yapıyorlar. Özellikle CHP'li belediyelere dönük bir algı oluşturmak, iki hızlıca bir seçim sürecine gideceğini biliyorlar. CHP'nin tüm kaynaklarını kesmek. Çünkü belediyeler bir siyasi partinin önemli kaynaklarıdır. Yani hareket alanlarıdır. Onları kesmek. Üçüncüsü belediyeler üzerinden de bir başka yakın çevreye, işte ne bileyim gazetecilere, şunlara bunlara baskılar yaparak gözaltı ve tutuklamalar yaparak toplumun ses çıkartacak kesimlerine de müdahale etmek. Böyle bir noktaya geldi. En son neredeyse işte alfabetik sırayla gözaltılar yapıldı diye bizimkiler altyazı yazmışlar. Adana, Adıyaman, Antalya diye. Sırada işte Bursa, Bolu, Bilecik var diye falan. İnsanların kafasından alfabetik sıraya göre operasyonlar Operasyon beklentileri şekillendiriyorlar, oluşturuyorlar. Yani artık seçilmişliğin, oy verip de bir yerel idareyi seçmenin bir anlamı kalmadı ülkede. Hatta biraz daha öte giderek Özgür Özel'in bile fezlekesi yazılmaya çalışılıyor. Meclise getirilip onun bile dokunulmazlığı kaldırılmaya çalışılıyor.
Ankara'ya git diyor ya. Ankara'ya git diyor. Ankara'ya. Orada yap muhalefeti.
Orada biçimlendirmeye çalışıyor. Muhalefeti de orada biçimlendirmeye çalışıyor. Bunu yaparken aynı zamanda da Recai, bugün işte İmralı'ya bir heyet gidiyor yine. İşte bu kendilerince işte terörsüz Türkiye dedikleri bir projeyi de kendi işlerinde sürdürmeye çalışıyorlar. Yani iki farklı şey, bir tarafta barış eksenli bir proje sürdürdüklerini söylüyorlar. Diğer tarafta ülkeyi savaş alanına çeviriyorlar. Yani bunların tutarlı ve doğru olduklarını, dürüst olduklarını, dışa karşı yansıttıkları şeyi gerçekten içselleştirdiklerini düşünmemek gerekiyor. Böyle bir kötü bir süreçteyiz. Dün işte bir gazeteci arkadaşımız da gözaltına alınmıştı. Bugün sabah adliyeye götürülmesi bekleniyor.
Timur Soykan.
Timur Soykan. Çok iyi bir tavır koydu. İfadesini okudum. Polis ifadesini okudum. Bugün adliyeye çıkartılacak. Bunu yaparken de işte salı günü Sözcü TV ile Halk TV'yi kapatacaklar, ekranını karartacaklar. Yani bize ciddi paralar, para cezaları uyguladılar en son yine. Yani tüm toplumun tüm kesimleri, toplumun bilgi alma, haber alma kanallarında da dahil olmak üzere bir operasyon içerisindeler. Bunun tek bir nedeni var, artık gidiyorlar. Bunu kendileri de görüyorlar. Artık kalıcı değiller. Zulmü artırdılar, baskıyı artırdılar, yaptırımı artırdılar. Artık son demleri bence tarihin çöplüğünde yerlerini alacaklar. Bunu onlar bildikleri için saldırganlaşıyorlar. Dikkat edersen bu saldırı ve operasyonlar Cumhurbaşkanı'nın Trump'la görüşmesinden sonra arttı. İşte Trump daha sonrasında bir açıklama yaptı.
O da onaylıyor zaten. O da onaylıyor. O da onaylıyor. Zaten onun açıklamaları da var. Suriye ile ilgili de var.
Yani bizim
Suriye'yi Erdoğan yönetiyor diyor.
yıllardır Suriye'de başaramadığımızı bu kişi başardı diye bir açıklama yaptı Erdoğan için. Erdoğan başardı diye. Yani bunun karşılığında da Erdoğan'ın önünü açtılar zaten. Tamam hadi sen kendi ülkende ne yaparsan yap, ayakta kal dediler bence. Sonrasında da bu ver yansın ediyor, hiçbir şey takmadan ki Avrupa'dan ve dünyadan da ses neredeyse çok az çıkıyor. Yani çıkmıyor gibi bir ses var.
Çıkmıyor.
Yani Adana gibi, Antalya gibi iki büyük kentin, Adıyaman'ı da sayarsak üç büyük kentin belediye başkanları gözaltında, refleks çok zayıf. İstanbul'un belediye başkanı gözaltında, içeri atıldı, 100 gündür, 105 gündür tutuklu.
10 belediye başkanı oldu neredeyse. 10'u geçti. 15 belediye başkanı içeride. Bu Aziz Aktaş denilen adam her yerde iş yapmış. Ben bunu daha önceden ismini biliyordum. Bu Antalya Muratpaşa'da ama 15-20 yıl önce bir ismiyle karşılaşmıştım benim bunu. Her yere girip ihaleler alıyordu bu.
Adam itirafçı oluyor değil mi? Yani adam itirafçının ötesinde yaptığı işlerden dolayı suç yüklüyor.
Yalancı oluyor.
Yani kendi he?
Şimdi Recai şöyle deniyor belediyelerde.
Nasıl?
Diyelim ki belediyenin ambulansa ihtiyacı var. Çok büyük de bir ihale veriyorlar A firmasına. A firmasına diyor ki ne ya işte sana tamam bu ihaleyi al da bize de bunun karşılığında şey ver. İşte bir de ambulans al diyorlar. Belediye alıyor bu hibe yoluyla verdiğini açıklıyor. Daha çok o bahsedilen şeyler hep hibe diye geçen şeyler zaten. Alıyor hibe ediyor. Bunu birçok belediye değişik dönemlerde hep yaptı. Yani bunu bildiğimiz şeyler. İhtiyaçlarını çünkü onun için bütçe ayıramıyordu. Bütçe belediyenin resmi bütçe ayıramayacağı şeyler vardı. Onları buradan hibe şeklinde çözüyordu. Parasının olmadığı, yetmediği yerlerdeki bir şeyleri hibe olarak çözüyordu. Bunu yaptı, yaptırılıyor her taraf yaptırılıyor. Bu Aziz Aktaş da her taraftan ihale almış. İhalelerde de benzer işler yapmış. Bunu AKP'li birçok belediyeden, Türk Hava Yolları'ndan da almış, işte devlet hastanelerinden almış, Türk Havalimanlarından almış, bir sürü yerden almış devlet ihalesi. Bir sürü AKP'li belediyeden almış. Bu adam temizlik ihalelerine giriyordu daha çok. Yani işte çok fazla bir araba parkı vardı bunun. Yani işte çöp konteynerleri, çöp taşıma araçları, kamyonları, bilmem neleri falan. Belediyelere işte bu çöp toplama ihaleleri açarlardı. Bu veyahut da işte araçlarını kiralama ihaleleri açarlardı. Bu girer girer elindeki şey oldu, parkı da geniş olduğu için girer alırdı. Yani karşısında çok fazla insan tutunamazdı. Belediyelerde bu daha önce bu işin yeterlilik belgesi çok olduğu için buna vermeyi tercih ederler. Diyarbakırlı bir adam zaten burada. Böyle bir adam şimdi itirafçı oldu, ifadeler veriyor. Herkes bu ifadeleri ekserinde gözaltına alınıyor.